Allah'ım sen sabır ver bana, dayanamıyorum artık.
Burası konak değil bey.
Sen ne akla geldin buraya?
Şerife!
Keşke öldürseydi seni.
Ya sen bana yardım edersin tabii.
Bayram senin sevgilin mi?
Sen neler diyorsun Ömer?
Ya da o konağa giderim.
Senin o yabani oğlun konağa bastı.
Bir şey olmaz, baban olacak o yılan soyuna.
Fatma ile Bayram'ı birlikte gördüm.
Ben ne senin ne de benim başımızı öne eğdirecek bir şey yapmadım Ömer.
Yarın gelecekler, ben de seni vereceğim.
Yarın Fatma'yı istemeye gel dedi ana.
Abim bu meseleyi duyarsa ortalığı yıkar geçer.
Ben onu çok seviyorum ana.
Bu kız devamlı ağlıyor, söyle. Biri benim bacımın kalbini kıracak fena bir şey mi etti?
Sevdandan vaz mı geçerdin yoksa sonuna kadar direnir miydin?
Gözümden yaş yerine en kıymetli pırlantalar düşen bacım.
Benim konağımda olduğun sürece sahipsiz kalmayacaksın Fatma.
Fatma ile Bayram'ın arasında bir şey olamaz. Ben yanlış anlamışım bak.
Yılanların Öcü yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.